Biraz bekleyelim. Arkadaşlar hoş geldiniz. Videoyu sonradan izleyen arkadaşlar, abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Arkadaşlar bildirim açık olduğu sürece anında mesaj gelir. Yani canlı yayında olduğum mesajı gelir. Onun için bilgilendirmek istedim. Yani ben şablonumla ilgili size canlı yayın olarak veriyorum biliyorsunuz. Burada olanlar var. Kimisi sonradan izliyor. Evet. Bugün Ankara çok zorlu geçecek arkadaşlar. Bir dakika bekleyeceğim. Bu arada ikinci altılıyı vereceğim. Ankara'da iki altılı var. Birinci altılı saat 14'te şu an ilk ayak koşmuş. Cihan'a Bedel'le ben orada bir sürprizim vardı. Rockstar favori çıkmış burada. Enteresan, hayret ettim. Yel sesi nasıl tutuldu ona da çok hayret ettim arkadaşlar. Şu ikinci koşuda Celali Beyaz. Bu at arkadaşlar bozok orijini, bu ata dikkat edeceğim ben. Sadece bakmadım. Orijinini gördüğüm için söyledim şu an. Üçüncü koşuya baktığımda ise bakın bu Mehmet Nuri Sunkar ikinci ayakta sürpriz bir ata biniyor. Burada favori olarak biniyor. İzleyip göreceğiz arkadaşlar. Ben dördüncü koşudan itibaren çalıştım. Ben çalışmamla ne çıkıyorsa onu veririm arkadaşlar. Şimdi bugün Ankara gerçekten zorlu gibi geçecek. İzleyip göreceğiz arkadaşlar. Bu arada zaten bir gün bir altılı tevziği olacak. Onu da buradan söyleyeyim arkadaşlar. Herhangi bir altılı bu hafta içi tevziye yapabilirler. Bilginiz olsun. Çünkü program öyle bir altılıya benziyor yani. Şimdi son ayakta tutar. Bir bomba getirir. Altılı ters takla olur. Zaten ben tuttum. Benim teklerim bir gün sürpriz arkadaşlar. Öncelikle onu söyleyeyim. Gerçekten çok sürpriz benim tuttuğum hatta bir gün. Bakalım izleyip göreceğiz arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar başlayalım altılımıza. Gelenler de artık sonra izlesin diyelim. Şimdi arkadaşlar şu an yayınımızı bir kişi izliyor. Kendisine hoş geldin diyorum. Zaten yazdığı zaman görürüm. 6 Eylül 2022 saatlerimiz şu an 14.15'i gösteriyor arkadaşlar. Saatlerimiz 15.30'da altılı başlayacak. Zaten şablon direkt gidiyor. Bilginiz olsun. Şimdi ben ilk ayakta şartlı 4200 metre çimde ilk defa şöyle söyleyeyim, sıralı ikili vereceğim arkadaşlar. Sıralı ikilisi ne veriyor? Önce bir muhtemelden ona bakacağım arkadaşlar. İlk koşuya da ayrıyetten ben sıralı ikili vereceğim. Ben sıralı ikilinin öyle bitmesini bekliyorum. Ve %90 bu ikiliden umutluyum. İkilisi de çok tatlı para verir. Hemen bakacağım dördüncü koşuya ikiliye. Çünkü benim atım tutulmaması lazım. Hemen bakıyorum arkadaşlar. Evet, tutulmamış arkadaşlar. Hem de bayağı bir tutulmamış. Hele o biterse çok can yakar arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar. Dördüncü koşu şartlı 4. 4 ve yukarı Araplar 1200 metre çimle başlayacak yarış. Mesafenin kısa olması, bu safkanın bu kiloda olmasıyla ben size net bir banko önereceğim arkadaşlar ilk ayak için. Dedik 6 Eylül 2022 saatlerimiz 14.16, 15.30'a çok az var. Ben 10 numara Kesvacan günü size net banko olarak önereceğim arkadaşlar. Tuttuğum ikili ise 1 numara Benzenci. Bakın 1 numara Benzenci, 8 numara Benim Gülüm, sonrasında 6 numara Gökçe Hatun. Ben 10 numara Kesvacan gününü size net bank olarak öneriyorum arkadaşlar. Geldik satış bir koşusuna. Evet, 1500 metre kum, 3 ve yukarı İngilizler 1500 metre kumda özellikle Lucky Dice'e çok dikkat edin arkadaşlar. Burada tabela bahis var. %100 tabelaya girer. 9 numara Lucky Dice. Başta önereceğim bir safkan. Sonrasında 5 numara Dulat burada favori çıkmış. Ama ben onunla birlikte Best of Fatoş, yani %15 AGF almış. Ben 4 numarayı bekliyordum favori. 5 numara almış. 4 ile 5'i ayırmaksızın yani 9 numara burada en şanslı safkan arkadaşlar. Şimdi 1 numara Cülük, biliyorsunuz ben bu atı tek verdiğimde yakalamıştım. Yine 60 kiloyla koşuyor. Yazılımı yazılır çünkü satış bir koşusu. 7 numara Kalk Gidelim ve 8 numara Kaytan'ın bu iki at ikisi ön planda. Öncelikle söyleyeyim, bayağı sürpriz çıkmış. Buranın bombası Simonetta. Arkadaşlar bu ata çok dikkat edin.
Biliyorsunuz bazı kişi arkadaşlar bilir, ben bu atı tek verdiğimde satış 2 koşusunda derecesiz yaptığımda Ankara'da 1900 metre için handikap 14'te Simonetta'yı tek verdiğimde 1,5 boy startta kaldı. Mehmet Keskin'le bazı kişiler bilir Baltazar'ın olduğu koşuda. O yarışta ikinci oldu. Bugünkü yarış kum. Bu at zaten hiç kum koşmadı. Onu da belirtmek isterim. Ben bu atı kumda da görmek isterim. Simonetta bu koşunun mega bombasıdır arkadaşlar. Geldik 3. aya. Türk Veteriner Hekim Birliği koşusu arkadaşlar, bakın şu Dizdarım. Biliyorsunuz tek verdiği son yarışında ikinci oldu Dizdarım. Bazı kişiler bilir, alternatif tekimdi. Ve 3.55 ganyanı vardı. Hatta tutulmuştu. Kervantay o gün ikinci olmuştu Mehmet Akyavuz'la ve 58 kiloyla Halis Karataş o yarışın ikincisi oldu. Bugün şunu söyleyeyim, Dizdarım 57,5 kiloda, Kervantay 59,5 kilo. Diyeceğim şu, bu ata çok dikkat edin. Yani Kervantay burada 56 kiloyla üçüncü oluyor. Sonradan kilosu çıkıyor. Yani ben yazmıyorum arkadaşlar, onu söyleyeyim. Bu koşunun sürprizi de arkadaşlar 5 numara Reis Sanlı. Yani benim Dizdarımla 7 numarayla 5 numara ayrı etmeden önereceğim iki safkan. Benim atları değerlendirin arkadaşlar. Plase oynayanlar değerlendirsin. Bakın plase için ben 10 numara tek diyorum. 5 ve 4 yani Dulat'la 9, 5, 4 ayrılmaksızın. Buraya 5, 7 dedim. Sonraki ay arkadaşlar üçlü ganyan ayağına Cross Storm. İkinci üçlü ganyan arkadaşlar. Yanlış duymadınız, 1 numara Ahmet Çelik'in bindiği at tek olur arkadaşlar. %7 AKF vermiş, gelmiş. %100 ikinci bir, yani ikinciliğine garanti veririm. Onu söyleyeyim. Benim tuttuğum ikili burada 8 numara Mia Dora. Yani 1-8 arkadaşlar. Buradaki tuttuğum ikili izleyip göreceğiz. Arkadaşlar takip edin. Bakın takip edin. Yarın neler olacağını göreceksiniz. Bugünkü altılı çok ters altılı. Bu hafta için mutlaka tevziye yapacaklar. Ben bombalarla gidiyorum. Çalışmam o şekil çıktı. 9 püsem püsem benim burada mega bombamdır arkadaşlar. Ama ben bir şey biliyorsam bu yarış 1-8 normalde bitmesi lazım. İzleyip göreceğiz. 9 numara püsem püsem benim mega bombamdır burada. %1 AKF almış. 5. ayakta atım hiç tutulmamış arkadaşlar tekim. Onu öncelikle söyleyelim. Bura meydanı 3 yaşlı Araplar. Öncelikle şunu söyleyeyim. Kara Üzüm Nezaket Sağnak orijinli Dünya Kralı burada ikinci at olarak çıkmış. Gökkara benim alternatif tekimdir. Gökkarasız kesinlikle kupon yapmayın yazı oynayanlar için diyorum. Tek atmayanlar için. Ve yanına rakip ben 2 numara Dünya Kralı diyorum. Burası da 5-2 arkadaşlar.
Bazı ayaklara ikişer at verdim, bilginiz olsun. Son ayak. Handikap 14 4 yaşlı Araplar. Biliyorsunuz arkadaşlar. İzmir'de böyle bir yarış vardı. Karadere geldi. Kaç? 126 ganyanla bir at geldi. Şimdi o koşudan böyle koşularda favori de gelir, ikinci at da gelir, sürpriz de gelir. Onun için çalışmanı iyi yapacaksın arkadaşlar. At takibiniz iyi ise bu koşuyu rahat olarak da izlersiniz arkadaşlar. Şimdi 1 numara Bay Becerik 62 kiloyla geliyor. Şansı var mı? Var. 2 numara Temel Kan'a elendim arkadaşlar ben Serkan Yıldız'dan. Son yarışları kötü olduğu için. Yakup Beyli bir yarışında ikincilikte geliyor. Handikap 14 koşuyor. Şanslı Safkan 3 numara. Sonrasında 4 numara Kayaların Fatih gittikçe form tutmaya çalışıyor. Onun da geliri var arkadaşlar. 5 numara Ufuk Baba %10 AGF ile koşuyor. Onun da şansı var. 6 numara Akkuş Kızı belirleneni veremedi. Baş kapısı kasabı zaten yazıyorsunuz. 8 numara Serbilent, 9 numara Suflet. Burayı şöyle bunun dışına çıkmaz gibi gözüküyor. Fakat burada öyle bir at var ki 11 numara Dağkan. Arkadaşlar Kaysbert bir sağanak orijinli. Bu safkana ben dikkat ediyorum. Dikkat edin diyorum 53,5 kilona. Onun haricinde Volga 2 uçan İrgün. Bu at ne kadar derecesiz de olsa arkadaşlar 13 numara benim mega bombam, diğeri de 15 numara Jiyan Hatun. Jiyan Hatun'da şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu atı bazı arkadaşlar bilir. Bu at şimdiye kadar birincilik olamadı. Antalya'dan birinci olduktan sonra bu at kısa vade altılı koştu. Kısa vade altı koşturdular arkadaşlar. Ve çok kaliteli atlarla koştu. Yani kısa vade altıyı. Topuklu FM'le falan koştu. Yani diyeceğim o uşak işte o atlarla koştu. Yani bu at bekleneni veremedi ondan sonra. Bazı atlar mesela kısa vade altıdan sonra bekleneni veremez. Şimdi bu at formundaysa 52 kiloyla aradan çıkar gelir, çok kötü can yakar. Benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Değerlendirme sizindir. Benim altılı şablonum bayağı bir sürpriz çıktı. Çünkü dördüncü ayaktaki bir numara hiç tutulmamış. Ahmet Çelik'in indi at. Hayret ettim. Gerçekten hayret ettim. Kora Storm'a. 8 numara hadi Miadora Ahmet Çelik'le işte %10'da falan kalır diyordum. Cross Storm'da %20'lere falan zorlar diyordum. Ama hiç tutulmamış ya. Gerçekten şaşırdım arkadaşlar. Bakalım yarış saatine kadar ne olacak? Saatlerimiz 14.23. Hemen hemen bir saatten 7 dakika falan var. Söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize bol şanslar diliyorum. Yazdığınız ganyan olsun. Saygılar.